Yani ben organ bağışı hakkında e, biraz geride sanki Türkiye. Yani biraz duyarlı olmalarını istiyorum. Evladım daha çok genç.
Kalp yetmezliği teşhisi kondu. Sonra orada biraz tuttum. Acil ambulansla üç tane şehir seç dediler. İstanbul, Ankara, İzmir. Biz İzmir'i seçtik. Sonra buraya geldik. Tedavi, tedaviye başladılar.
Hastaları kalp nakline kadar yaşatabilmek için kalp destek cihazlarını uyguluyoruz. Bunun için belli bir yaş yok. bir iki yaşından yetmiş yaşına kadar hastalara bu cihazları takabiliyoruz. Ve bu cihazlar eskisi gibi değil. Şimdi bir çantayla enerji kablosunun kalbe ulaşması, oradaki pompayı çalıştırması nedeniyle bu hastalar günlük hayatlarını devam ettirebiliyorlar, alışverişlerini yapabiliyorlar, araba kullanabiliyorlar, ev işlerini yapabiliyorlar ya da meslekleri neyse onu yapabiliyorlar. Günlük aktivitelerini, sporlarını yapabiliyorlar. Ve bu da yılda yaklaşık elli civarındaki hastaya kalp nakline kadar bu destek cihazlarını uygulama ameliyatlarını yapıyoruz. Bu konuda da dediğim gibi yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır hiç duraksamadan bu ameliyatlar kliniğimizde, Ege Üniversitesi'nde yapılmakta. Çok şükür devletimizin sağlık sisteminin imkanları da bu cihazları hastalara bir maddi yük yüklemeden takma ve kontrollerini yapabilme olanağı tanıyor. Sağlık sisteminin geldiği nokta da bu anlamda çok önemli. Gerek nakillerdeki işte jet, helikopter desteği, organ nakli koordinasyonunun ülkemizde gerçekten hani çok istekle, cansiperhane bir şekilde koordinatörlerimiz, yoğun bakım ekiplerimiz, işte Sağlık Bakanlığı, üniversiteler, diğer sağlık birimleri ve çalışanları tarafından yapılması gerekse bu ameliyatları yapacak işte cerrahi ekibin ve tekniklerin gelişmesi nedeniyle ülkemizde üst düzeyde yapılabilmekte.
İleri evre kalp yetersizliği son derece kötü seyirli bir hastalık. Baktığınızda kanserden çok korkarız ama birçok kanserden sağ kalım daha kötü, hastalığın gidişatı daha kötü olabilmekte.
E, ileri evre kalp yetersizliği için yapabileceğimiz maalesef çok fazla bir, bir şey yok. Hasta artık ileri evreye geldikten sonra altın standart olan kalp nakli. Gerek Türkiye'de, Türkiye'den başka bütün dünyada da donör sayısının sınırlı olması bu tedaviye ulaşabilen hasta sayısını son derece sınırlamakta. Son yirmi sene içinde diyelim, hele hele son on sene içinde e, gelişen teknolojiyle kalp destek cihazları kalp nakline bir alternatif haline geldiler. İlk başta ilk başladığımızda çok büyük cihazlar vardı. Hasta konforu son derece düşüktü. Ama gelişen teknolojiyle yıllar içinde çok hızlı bir ilerleme oldu ve şu an hastanın konforunu, hayat kalitesini çok bozmayan, keyifli bir hayat sürmesini sağlayan cihazlar gelişti. Ülkemizde mecbur olarak nakil sayısı son derece düşük olduğu için kalp destek cihazları bizim bu hastaları hayatta tutabilmek için en önemli aracımız oldular. İleri evre kalp yetersizliği hastası olması gerekiyor bu tedaviyi bizim hastayla hastaya sunabilmemiz için. Erken evrelerde hastaları çok yakından takip edip ilaç tedavisiyle gidiyoruz. yetmiş yaş üstüne hem biz hem bütün dünya çok fazla çıkmak istemiyor. Uygun koşulları sağlayan hastalarda da biz bu tedaviyi öneriyoruz. Kolay bir tedavi değil. Tabii ki komplikasyonları var. Ama geldiğimiz noktada en son cihazla beş yıllık sağ kalım kalp naklinin sağ kalımına ulaştı. Hasta seçimi olsun, ameliyat süreci olsun, ameliyattan sonra hastanın takibi olsun, kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi el ele çalışmak durumunda. Bu ne kardiyolojinin tek başına ne de kalp damar cerrahisinin tek başına yapabileceği bir iş. Bunun dışında bizden başka göğüs hastalıkları, akciğer cerrahisi, psikiyatriden hocalarımız hastanın değerlendirilmesinde görev almakta. Sonrasında da bu hastaların hemen hemen hepsi kalp nakline gidecek olan hastalar, yaş sınırı olmadığı sürece veya başka bir nakil için kontraindikasyon olmadığı sürece bu süreçte de biz bu hastaları kalp damar cerrahlarıyla beraber kardiyologlar takip etmekteler. Sıkıntısı olmayan, komplikasyonu olmayan bir tedavi yöntemi değil.
Ve şu an geldiğimiz noktada beş yılda hastanın hayatta kalma oranı bu cihazlarla kalp naklini yakaladı. Eskiden çok daha düşüktü ama çok büyük olasılıkla bütün dünyada, yalnız Türkiye'de değil, gelişen teknolojiyle bu cihazlar kalp nakline bir alternatif olacaktır diye benim inancım bu yönde. Bizim en büyük zorlandığımız, en çok sıkıntı duyduğumuz hasta grubu kalbin her iki ventrikül, yani her iki kulakçığında yetersizlik olan hastalar. Bizim taktığımız kalp destek cihazları yalnızca kalbin sol tarafına, sol kulakçıkta bir sıkıntı olduğunda destek veren cihazlar. Dolayısıyla tüm kalpte bir yetersizlik olduğu zaman bu hastalar için en iyi tedavi yöntemi yine kalp nakli olmakta. Sıkıntımız Türkiye'de maalesef bağış oranları son derece düşük. Sağlık Bakanlığı çok güzel bir sistem kurdu ama yetersiz bağış maalesef bizde de e, sorun oluşturmakta ve maalesef bazı hastalar nakil beklerken kaybediyoruz diyelim bu hastaları. Dolayısıyla bağışın artması Türkiye'de e, hepimizin üstünde durması gereken bir konu.
Ben Ebru Ülkü, Lütfü Asrın Özmen'in annesiyim. Oğlum Ege Üniversitesi'nde tedavi alıyor. Kalp destek cihazlı iki yıldır. Sağ olsun hocalarımız, hemşire hanımlar, herkes çok ilgili. O yönden çok rahatız. Ama organ bağışına ihtiyacımız var. E, resmen çocuklar can buluyor, uzun yaşıyor, sağlıklı ve daha kaliteli yaşıyorlar. Bir anne olarak herkesin kalbine bir dokunsun istiyorum. Organ bağışı artsın istiyorum. Teşekkür ederim.
Son derece profesyonel bir ekip, muhteşem bir ortam, yani çok iyi bir, çok yardımcı oldular burada. Ve hala da bunun arkasında sürekli yardımcı olmaya devam ediyorlar. Ve inanılmaz bir destekle hayattayım işin doğrusu.
Bugün kontrole geldiniz.
Kontrole geldim.
Nasılsınız, nasıl durumlar?
Oldukça iyiymiş e, haberleri aldım. E, son derece iyi durumu. Yani normal hayatta da e, aslında e, bazen zorlanıyorum işin doğrusu. Ben de çift cihaz olduğu için biraz daha farklı durum. E, ancak e, birçok yönden de e, çok rahatım. Yani o ilk halimi kıyasladığım zaman inanılmaz rahatım. Yani e, artık çok daha rahat bir şekilde e, uyuyabiliyorum, gezebiliyorum, yürüyebiliyorum. Bunları yapabilmek, yani eksikliğini hissetmeyen insan bunları bilemez. Bunların ne olduğunu bilemez. E, zaten e, o anlamda da e, biz de biliyorsunuz organ bağışını bekliyoruz. E, ben daha şu an ben kırk sekiz yaşındayım. on sekiz yaşında ben ilk e, organ bağışı, kendim başvuru yaparak e, özellikle e, organ bağışına ben bulundum bizzat. E, çünkü e, Bu o kadar önemli ki e, bizim için ve birçok insanın empati yapması gerekiyor bu konuda. Yani eğer e, bir yerinizi kaybediyorsanız ancak o zaman anlayacaksınız. Ve e, kaybetmeden anlamak çok daha önemli bence. Şimdiden e, bizim gibi birçok insan yardım edebilirsiniz. İleride başınıza gelir, kendinize yardım edersiniz. Çok önemli bence.
Bir şey daha soracağım.
Adım Emine Uslu Metinoğlu. Yaklaşık sekiz dokuz senedir bu işi yapıyorum. Cihazla yaşayan hastalara sonuna kadar destek oluyoruz. Ve hastalarımızın organ nakil bekleme listesinde beklerken ki çektiği sıkıntıları en yakından biz takip ediyoruz. Lütfen organlarınızı diğer tarafa yanınızda götürmeyin. Hastalarımıza yaşam olun, hayat olun, tekrardan nefes olun.
Merhabalar, Mehtap Seymen ben. Ee, yaklaşık üç yıldır kalp nakli ve kalp destek cihazı koordinatör hemşiresi olarak çalışıyorum. Ee, arkadaşımın da söylediği gibi bu süreçte hastalarımızın ve ailelerinin yaşadığı e, sıkıntıları en yakından şahit olan insanlardan, insanlardan biriyiz biz de. E, bu süreç içerisinde e, beyin ölümü gerçekleşmiş olan e, bireylerin ailelerinin mutlaka organlarını bağışlaması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü onların için yapacak artık hiçbir şey yok. E, lütfen e, nakil bekleyen hastalarımıza bu açıdan destek olalım. Onların tekrardan hayata tutunmasını sağlayalım.
Derya Kayıhan ben. Ben de arkadaşlarımla birlikte uzun zamandır bu ekipte görev alıyorum. Hastaların ameliyat öncesi en başından takiplerini devam ettirdiğimiz, ne gibi zorluklar yaşadığını en azından birebir yaşamasak da hissedebiliyoruz, tanık oluyoruz. Bu yüzden ben de organ bağışını destekliyorum. Hepsine umutcan olmasını diliyorum. Bu şekilde.